Bizde zeytinyağı vardı evde. Sonra zeytinyağdan sonra başladı mısır özü yağı, ayçiçek yağı, işte fındık yağı, şu yağ, bu yağ.
Fındık yağı, pamuk.
Şimdi ne olur ayçiçek yağı, mısır özü yağı dedikten sonra fındık yağı demeyin. Fındık yağı geri alalım.
Demiyorum, fındık yağını geri aldık.
Neden demiyoruz onu da söyleyeyim.
Çünkü ayçiçek yağı, mısır özü yağı omega 6'dan zengin yağlardır. Halbuki fındık yağı oleik asitten, hayır, omega 9'dan zengin bir yağdır.
Fındık yağı omega 3'ten. 9'dan.
Yani zeytinyağına kimyasal olarak çok benzer fındık yağı. Ama üretim tekniği açısından ilk önce fındığı eziyorsunuz, püre haline getiriyorsunuz. İçine eter katıp 80 dereceye ısıtıyorsunuz ki yağını alabilirsiniz. Yani rafine etmek zorundasınız. Yani rafine zeytinyağı ile ancak fındık yağı eşdeğerdir. Halbuki sızma zeytinyağı sıktığınız zaman yağ çıkıyor. En sağlıklı ve tek sağlıklı şu anda kullanabileceğimiz yağ budur.
Ama çok pahalı.
Eğer, hayır, çok pahalı değil.
Sızma zeytinyağı derseniz diğerlerine göre
Yani bir meme kanserinden daha mı pahalı?
asla, haşa tabii.
Bugün ayçiçek yağı, mısır özü yağı, soya yağı, meme kanseri, bağırsak kanserinden sorumlu tutulan yağlardır. O yüzden pahalılığı ölçerken sağlığınızla ölçmeniz lazım. Yani zeytinyağını asla ayçiçek yağıyla değil, <clears throat> sağlığınızla karşılaştırırsanız çok ucuz bir şey.
Şunu düşünüyorum siz bunları söylerken, herkes evladına en iyisini yedirmek ister, eşine, çoluğuna, çocuğuna, ama belli bir bütçe var ve bunun sonunu nasıl getireceğim diye düşünen bir izleyicimiz varsa.
Daha az yağ, daha az yağ kullansın ama zeytinyağı kullansın. Zeytinyağının bozulmaması için bir. Ayrıca bizim <clears throat> vücudumuzda hani teminden beri oksitlenme diyoruz. Kolesterol oksitleniyor.
Paslanma dedik.
Oksitlenmeye karşı vücudumuzdaki yağların oksitlenmesine karşı en iyi koruyucu E vitaminidir. Zeytinyağı da E vitamininden çok zengindir. Hem kendisinin bozulması engelleniyor hem de bize fayda sağlıyor ama E vitamini ışığa duyarlıdır. O yüzden açık renk şişede aldığınız zaman artık içinde E vitamini olmuyor. Mutlaka zeytinyağı koyu şişede satılmalı. Ben birçok üreticiyle de bu konuyu konuştum. Çok haklı bir itirazları var. Türkiye'de koyu renk şişe üretilmiyor. Yurt dışından getirtiyorlar. Bir şişenin tanesi 4 lira. İçi mi daha değerli, dışı mı daha değerli? O yüzden Türkiye'de şişe üreten firmalara ne olur bir çağrıda bulunalım. Koyu renkli cam üretsinler. Ya koyu yeşil ya kahverengi, ışık geçirmeyen, dolayısıyla zeytinyağının <coughs> vitamin içeriğini koruyan şişeler üretsinler. Bir. İkincisi, asla plastikte yağ almayın. Sizinle bir önceki programda su ve plastik konusunu işlemiştik.
Evet.
Yağda bu daha da önemli. Yağ çok daha fazla oranda plastiğin içindeki Plastiğe dönüşmemiş ham maddeyi çözerek gıdanın yani yağın içine geçmesine yol açıyor ve onların da bir sürü hormonal bozukluk veya hatta kanser yapıcı etkisini geçen programda da konuşmuştuk.
Etkileşime giriyor. Eminim.
Peki bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi yağ, sağlıklı yağ, bu zeytinyağı. Ben bundan kaşık kaşık yiyorum. Çünkü nasıl olsa zeytinyağı diyenleri de duyuyorum ben.
Tabii 1 gramı 9 kalori olduğunu unutmamak lazım. Yani zeytinyağı da şişmanlatır sonucunda fazla yenirse, özellikle de nişasta ağırlıklı besinlerle birlikte yağ yenirse daha da şişmanlatıcı etkisi olur. Biz ekmeği hiç yemiyorsak, <clears throat> meyveyi çok kısıtlıyorsak, hiç şeker yemiyorsak daha özgürce zeytinyağı tüketebiliriz. En iyi yağ hangisidir diye sorarsanız bana ama merada otlayan hayvandan elde edilen sütten yapılmış tereyağı.
Hangi?
Çünkü onda omega 3 de var. Halbuki zeytinyağında omega 3 yok.
Omega 3 yok.
Yani zeytinyağı dünyanın en sağlıklı yağı, tereyağı ondan da sağlıklı ama tereyağı aynı zamanda da en kötü yağ.
Ama bulamıyorum.